YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün muhteşem bir sütlü tatlı tarifim var. Ee, benim en sevdiğim tariflerden biri. Çok detaylı sizler için videoyu çektim. Üzerinde karamel soslu yaptım. Ev yapımı karamel sosuyla tek kelimeyle muhteşem oldu. Hemen yapılışıyla başlayalım. Tencereye yüz yirmi beş gram katı yağ ekleyelim. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Ben tereyağı kullandım. Ee, yağı güzelce erittikten sonra bir su bardağı un ekleyelim. Ocağın altını kısmamız gerekiyor. E, tatlımızın muhallebi gibi olmaması için un, e, un helvası yapar gibi güzelce kavurmamız lazım. E, ben on iki dakika ocakta tuttum ve bu aşamaları sizler için e, detaylı çektim. Un en başta e, böyle e, kalın bir tabaka halinde ama kavruldukça incelip e, daha sıvı bir hale geliyor ve un kokusunun tamamen çıkması gerekiyor. Bakın aşama aşama e, un bayağı inceldi. E, un çok fazla rengi dönmemesi için o sırada ocaktan aldım ve üzerine bir e, litre süt ekledim. Süt ekledikten sonra tekrar ocağa koyup devamlı karıştırıp e, pişirmemiz lazım. İnmeye yakın katılaştığı zaman da toz şekerini ilave edeceğim. Toplam bir su bardağı da toz şeker ilave ettim. Tatlımız neredeyse pişmek üzere. Fokurdadıktan sonra ocaktan alalım ve hiç bekletmeden üzerine bir paket vanilin ekleyelim. Tatlımızın daha sakız gibi bir kıvamda olması için e, mikser, blender e, veya mutfak robotunda çekmemiz gerekiyor. Bakın uzun süre kavurduğum halde tatlının renginde hiçbir değişme olmadı. Kısık ateşte uzun süre kavurmamız çok önemli. Bu tatlının tadını, kıvamını, her şeyini çok etkiliyor. E, ben şimdi tatlıyı çekme kısmına geçtim. Mutfak robotunda çekiyorum. Haznesi çok büyük olmadığı için iki seferde çekip e, o şekilde tepsiye döktüm. Tamamen sünen bir kıvama gelince e, çırpmayı e, veya blender kullanıyorsanız, hangisini kullanıyorsanız bırakabilirsiniz. Orta boy bir tepsi kullanıyorum. Her yerini güzelce suyla ıslattım. İlk çektiğim tatlıyı döküp yayılmasını sağlayacağım. Bakın kıvamı çekildiği için e, ne kadar akışkan bir hale geldi. Mutfağa girdiğim ilk yıllarda, e, ilk yıllardan beri yaptığım bir tarif. Yalancı tavuk göğsü, çikolata soslu, içinde bisküvili, karamelli, neyle yaparsanız yapın, E, gerçekten çok lezzetli oluyor. Ayrıca bugün çok detaylı karamel yapımını da çektim. E, yapımı kolay ama püf noktaları var. bir buçuk su bardağı şekeri tavaya aldım. Beyaz e, tava kullandım. Beyaz tava veya tencere. Çünkü karamel rengini yakalarken şekeri yakma olasılığı yüksek. E, o yüzden açık renkli e, bir ürün kullanırsanız karamel rengini çok daha net e, görüp hemen müdahale edebilirsiniz. Yarım su bardağı da su ilave ettim ve e, bu şekilde kaşık değdirmeden ara ara tencere veya tavayı sallayarak istediğimiz karamel rengine gelmesini sağlayalım. Şekerin rengi döndüğünde e, ocağın altını e, kısalım çünkü şeker bir anda hemen renk değiştirip çok çabuk yanabiliyor. Böyle bir renge geldiği zaman bir dolu yemek kaşığı tereyağını ekleyelim. Sıçrama yapabilir, o yüzden çok fazla e, tencereye e, yakın bir pozisyonda olmayalım. Ben uzaktan uzaktan dikkatli bir şekilde tereyağını karıştırdım. Son olarak da bir kutu sıvı krema ekliyorum. Yağ ve krema ekledikten sonra rengi bir miktar açılıyor. Tam istediğimiz karamel rengine geliyor. En başta böyle topak topak oluyor. bir iki dakika kısık ateşte ocakta tutalım. Köpüre köpüre e, pişiyor ve ocağı kapattıktan sonra hemen o köpükler yok oluyor. Tamamen güzelce karıştığından emin olduktan sonra ocaktan alalım. Ocağı kapattıktan sonraki görüntüsü böyle. Dediğim gibi köpükler hemen yok oluyor ama şu an çok e, akışkan bir halde. Bunun beklemesi lazım. Oda ısısına geldikten sonra da karameli tatlımızın üzerine dökeceğiz. Tavuk göğsünü dolapta en az üç dört saat dinlendirelim. Hatta akşamdan yapıp ertesi gün e, servis yaparsanız çok daha güzel olur. Ben üç saat kadar dolapta tuttum. Böyle kare kare dilimleyelim. Karameli üzerine dökmedim. E, porsiyonluk olarak tabağın üzerine döktüm. Bakın bekleyen karamel oda ısısına gelince böyle muhteşem bir kıvama geliyor. E, ben ara ara tariflerimde karamel kullanıyorum ve her defasında çok detaylı çekiyorum. E, çok güzel bir tarif. Yani bu suyla yapılıyor, susuz yapılıyor ama ben en çok suyla yapılan e, karameli beğeniyorum. Böyle tatlımızın üzerine çok fazla olmayacak şekilde dökelim çünkü çok tatlı olduğu için e, bayabilir. Arkadaki dilimi sakladım, ona bayağı bir dökmüşüm e, en başta döktüğüm tatlıya. Böyle az miktarda üzerine gezdirmemiz yeterli.
Tadı, kıvamı, her şeyle çok güzel bir tarif. Çok klasik. Bu sefer karamelli olarak yaptım. Daha önce YouTube kanalımda yaptığımda üzerine tarçın serpip daha sade bir şekilde yapmıştım. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yapanlardan da yorum bekliyorum. E, ayrıca videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Tam kıvamında tavuk göğsü ve e, karamel yapımını sizler için e, videoya detaylı bir şekilde çektim. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.